Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün düz renk pudra renklerinde bir yazmam var. Bunun üzerine nar çiçeği mor, pembe ve sarı ile beraber hem gösterişli hem de kolay güzel bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe de destek olarak videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız yine desteklemiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle pudra düz renk yazmamın üzerine zürafamı yazmamın kendi rengiyle oluşturdum. Şimdi yine ikinci sırayı da kendi rengiyle altta kullandığım ipimle başlıyorum. Polyester ip olduğu için ikişer kez dolayarak yapacağım. İkinci zürafamdan geri geliyorum. Buranın içine bir tane minik pırpır yaptım. Üzerine düğüm atıyorum. Ve bunun da üzerine iki tane pırpır yapıyorum. Daha sonra aşağıya önündeki zürafaya düz ve gergin bir şekilde indiriyoruz. Şöyle ara modelimi bu şekilde yapacağım. Aralarına birer tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafamdan yine geri geleceğim. Zürafamın içine şöyle küçük orta büyüklüğün altında bir pırpır yaptım. Üzerine düğümümü atıyorum. İki tane pırpır yapıyorum. Daha sonra önündeki ilk zürafaya indiriyorum.
Bu şekilde ara modellerimi oluşturacağım. Ara modelim de kolay. Modelimi koymak için şimdi arasının zürafasını yapıyorum. İstediğiniz aralıkta yapabilirsiniz burayı. Genellikle ben beş zürafa bırakarak yapıyorum. beş tane zürafamı yaptım. Birini bırakıp yanındakine geçiyorum. Çok büyük olmayan şöyle bir yuva oluşturdum. Tekrar arasına beş zürafa yapıyorum. dört, beş zürafa yaptım ve tekrar altıncı zürafaya içinden geri gelerek başlangıçta yaptığım ara modelimi koyacağım. Modelimizi şöyle alt kısmını oluşturduk. Ee, kendi rengiyle bile üzerine bir model oluşturursak çok güzel olacak bir renk oluştu. Şimdi ortada bıraktığım şuradaki yuvadan mor renk ipimle düğümleyerek başlayacağım motifime. Şöyle düğümümüzü attık. Şimdi buranın içerisine zürafa yapıyorum. bir, iki zürafa yapacağım. Şöyle iki tane zürafa yaptım. Artırma yöntemiyle baştaki zürafamın içine ipimi tam üzerine gelecek şekilde atlattım. Ve aynı zürafamın içine bir kere daha zürafa yapıp yanındakine geçiyorum. iki aynı zürafaya baştakine ve sondakine tekrar batıyoruz. Sayılarımızı bu şekilde artırıyoruz. üç zürafaya çıkardım. Yine başa alıyorum. Var olan zürafaların üzerine baştaki ve sondakilerin de içerisine bir kez daha batarak zürafa yapıp sayıyı artırıyoruz. İstediğimiz sayıya ulaşana kadar ilerliyoruz.
dört oldu. İpimi yine baştakinin üzerine şöyle eşit bir şekilde karşıya atlatıp aynı zürafaya tekrar batıyorum. beş tane zürafa oluşturdum. Şöyle ipimi buradan kesiyorum. Ve sarı renk ipimi alıyorum. beş zürafam vardı. Şu ortadaki üçüncü zürafayı burada yuva olarak kullanacağız. Üçüncü zürafadan sarı ipimi buraya bağladım. İçerisine orta büyüklüklerde pırpırlar yapacağım. iki oldu. beşe tamamlıyorum buradaki pırpırı. Sarı ipimizi de kesiyoruz dibinden. Tekrar burada mor ipimi takacağım. İsterseniz burada takmadan da aynı şekilde yürütebilirdiniz. Ben kestim. Mor ipimizi şimdi buradan baştaki zürafa içerisinden tutturuyoruz. Ve önündeki ilk pırpıra geçiyorum. Şöyle aralarını zürafa aralığı kadar bırakarak her birine batıyoruz.
Ve son olarak yine baştaki zürafaya geçiyorum. Şöyle son yaptığım zürafamın içinden bir düğüm atıyorum. Buranın içine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Çok büyük olmadan. Bunun üzerinden düğümlüyorum. Tekrar yukarıya aldım. İçerisine pırpır yapıyoruz. Ara modelimde şu kısımda olduğu gibi. Modelle ara modelin uyumlu olması için her ikisini de aynı modelden kullanacağım. Ve yanına aynı zürafamın içine indirdim. Diğerine geçiyorum. Yine üzerine iki tane pırpır yapıyorum. Alttaki zürafaya şöyle düz ve gergin bir şekilde indiriyoruz. Diğerine geçerek bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle bütün hepsini tamamlayacağım. Burayı ve şu aradaki diğer rengimde hazırladıktan sonra geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi tamamladım. Çok güzel oldu. Pembeye de çok yakıştı. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğeni butonuna basarak bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Modelimi beğenip yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa onlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.